Merhaba sevgili takipçilerim. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi değerli dostlarım, 1 Ağustos'ta KPSS Genel Kültür, Genel Yetenek ve Eğitim Bilimleri sınavınız var. Bir hafta sonra alan bilgisi sınavı var. Ondan bir hafta sonra yani 15 Ağustos'ta ise öğretmenlik alan bilgisi sınavı var. Değerli dostlarım, şimdi hesaplarsak bizim 4 ay 7 gün gibi bir şeyimiz kaldı. Yani 4 ay diyelim, 7 günü hadi saymayalım ama 4 ay cepte. Net olarak siz şu anda bu 7 günü böyle komple çarçur etseniz bile 4 ayımız elimizde, cebimizde duruyor. Değerli dostlarım, şunu sakın unutmayın. Sınav son aylarda kazanılır. Son aylarda yapacağınız çalışmalar, asılacağınız durumlar, çözeceğiniz sorular ya da denemelerle ve motivasyonunuzla bu sınav başarılır. Ben şimdi size not aldığım birkaç başlık var. Neler yapmanız gerektiğini size tek tek anlatacağım. Daha önce başlamış olan arkadaşlarımız ya da sıfırdan şimdi başlayacak olan arkadaşlarımız için hepsini tek tek izah edeceğim. Öncelikle şunu sakın unutmayın arkadaşlar. Sizin net olarak bir sıralamaya tabi tutulan bir KPSS'ye girdiğinizin anlaşılması gerekir. KPSS ben başarılı oldum, ben başarısız oldum diye bir cümle yok. Çünkü 88.1 almış birisi, birisi 88.2 almış. Öbürü atanıyor, öbürü atamış. Öbürü tembel mi oluyor? Hayır, aslında tembellik diye bir şey yok. Ha sen kalkıp hiç çalışmadan giriyorsan tembel bir insansın demekti yani. Bir zahmet çalışarak gir bu sınava. Bu anlamda eğer bir sorunla karşılaşmayıp yüksek puan alma hedefiniz varsa akıllıca bu sınava yaklaşım sergileyeceksiniz. Şimdi değerli dostlarım, öncelikle bu son 4 ayda her şeyin değişebileceğini ve kazanabileceğinize inanmanızı istiyorum. Niye biliyor musunuz? Önce bir parantez içinde bir şey söyleyeyim değerli dostlarım. Bakın ben 1 Nisan'da sınava hazırlanmaya başladım. Askere gitmiştim ve bu Temmuz ayının işte 27'si falan da herhalde ben sınava girmiştim. Son 3 ayda, ha temelim vardı. Son 3 ayda hazırlandım ve değerli dostlarım atandım. O puanla atandım. Bu anlamda kesinlikle lütfen demeyin sınav son 4 ayda kazanılır mı? Ben ne yapacağım, ne edeceğim falan yok. Kazanacaksınız, başaracaksınız. Kendinize güvenin lütfen. İnanın her şeyin başı rahatlık ve güvendir. Rahat bir şekilde sınava hazırlanmanız lazım. Stres altında olmayacaksınız ve kendinize çok güvenmeniz gerekir. Tabii ki verimli bir çalışma atmosferiyle gireceksiniz bu işin içine.
Öncelikle değerli dostlarım, bir çalışma planınızın net olarak olmasını istiyorum. Çalışma planınız yoksa bu işi yapamazsınız. Aklınıza estiği zaman gidip ders çalışmak falan filan olmaz bu iş. Mutlaka hemen şimdi bir ders çalışma programı yapacaksınız. Hiç şu anda başlamamış olan arkadaşlarımız için, yeni KPSS'ye hazırlanacak olan arkadaşlarımız için birkaç şey söyleyeceğim. Sonra daha önce başlamış olan arkadaşlarımız için bir şeyler söyleyeceğim. Değerli dostlarım bakın. Planınızı hazırlayacaksınız ve bu planı bakın. Nasıl ben bir plan hazırlayayım hocam diyorsanız ben yaklaşık sanırım 12 tane program paylaştım. Ders çalışma programı. Onlara bakın, onlardan birini kendinize uyarlayın. Bu anlamda onu halledeceğinize inanıyorum. Planınızı yaptıktan sonra kesinlikle sizin bu yeni başlayanların genel kültür, genel yetenek tekrar videolarıyla başlamasını tavsiye ediyorum ve bol bol soru çözeceksiniz. Denemelere bir ay sonra hemen başlamanızı istiyorum. Bu sıfırdan başlayan arkadaşlarımız için. Ve alanda ise alana girecekseniz onu da yine tekrar videolarıyla ve çıkmış soruları sakın ihmal etmeyin. Çıkmış soruların hepsini bulun, buluşturun ve onları çözün arkadaşlar. Sonra eğer ki bir ay böyle iyi bir tempoyla başlarsanız son 3 ayımıza girince 2 günde bir deneme çözmenizi istiyorum. Yani bu bakın eğitim bilimleri, ÖABT ve genel kültür 2 günde bir bunların denemelerini çözmenizi istiyorum. Şimdi arkadaşlar zamanınızı hiçbir şeye harcamanızı istemiyorum. Yani boş şeyleri diyoruz ya bazen. Gideceksin yarım saat Instagram'da, yok bir saat şurada, yok şurada şurada. Ne işin var sen Allah'ını seversen sosyal medyayla? Her şeyi bir tarafa bırakacaksın bu son 4 ayda. Senden rica ediyorum bu son 4 ay kendini gerçekleştireceğin, hayallerine kavuşacağın 4 ay olarak düşün. Ve atanma hayalleri senin tüm ders çalışma performansını etkileyecek şekilde süslesin. Lütfen atanacağınız günleri gözünüzün önüne getirerek uykunuz varsa onu terk edin. Sosyal medyadaysanız onu kapatın, çıkın. Ya da bir arkadaşınızla buluşmanız gerekiyorsa deyin ben gelmiyorum, 4 ay sonra buluşuruz diyebilirsiniz. Ha, ufak tefek kaçamaklar olur, haftada <clears throat> 3-4 saati kendinize komple ayırabilirsiniz. Yani ya da günün 3-4 saatini uykunun dışındaki o 3-4 saati kendinize ayırabilirsiniz. Ama ben net olarak günde 10 saatin altında ders çalışmayın derim ben size ya. Bakın lütfen kimse öyle bana demesin. Hocam günde 10 saat olur mu? 3 saat, 2 saat çalışanlar bilmem ne oluyor. Yok öyle bir dünya ya. Ben Bakın kaç kişiyle röportaj yaptım, burada paylaştım YouTube'da. Ve istisnasız hepsi en az 8 saatin üzerinde ders çalıştıklarını söylediler. Öyle atanmışlar. Aha, senin temelin süperse, Fen Lisesi mezunuysan, üniversitende atıyorum Boğaziçi Üniversitesi ise senin temelin süper zaten. Tamam, günde 2 saat 3 saat çalışmışsın ve 3 yıldır da KPSS çalışıyorsun. Tabii ki olacak, 90 alırsın. Ha, bazılarının da atanma puanı 62, 67 falan. Şimdi kendini kalkıp onlarla bir mi tutacaksın? Bu anlamda lütfen o benimle bu saat polemiğine girmeyin demeyin hocam çok çalışın diyorsunuz. Çok çalışacaksın tabii ki. Ve verimli. Şimdi verimliden kastımız nedir? Bakın ben Pomodoro tekniğiyle ders çalışma yöntemi diye bir video paylaşmıştım. Onu izleyebilirsiniz. Yani sık boğaz etmeyeceksiniz beyninizi, vücudunuzu, kendinizi. Yani bakın 25 dakika ders çalışıyorsunuz, yarım saat ders çalışıyorsunuz, 40 dakika ders çalışıyorsunuz ya. Dinlenin biraz, sonra tekrar. Dinlenip tekrar ders çalışmak çok önemli ve verimli ders çalışma saatleri de çok önemli. Bakın sabah saat 12'de uyanan birisinden gerçekten iyi bir verim beklemek biraz zor değil mi? Onun için lütfen sabahın erken saatleriyle birlikte ders çalışmaya başlarsanız çok iyi edersiniz. Şimdi daha önce ders çalışmaya başlamış olan arkadaşlarım, bakın alana çok ağırlık vermenizi istiyorum. Çünkü %50 o. Düşünebiliyor musunuz? Yani öğretmenlik için diyorum. Ama mesela normal alana A grubuna giren bir arkadaşımızın %70 o oluyor. %30'u bakıyorsunuz genel kültür, genel yetenek. Bu anlamda alana çok ağırlık vermenizi istiyorum. Çünkü belirleyici olan o oluyor. Ve bakın sizin bu tekrarlarınızın çok iyi olmasını istiyorum ve çözmediğiniz bir soru bankası kalmayacak şekilde yoğunlaşmanızı istiyorum. Çok soru çözeceksiniz. Bakın konu çalışarak KPSS kazanılmaz. Çok soru ve çok deneme çözerek ancak bu işi halledebileceğinizi söylüyorum. Ve değerli dostlarım, şu anda 2 günde bir deneme çözmenizi istiyorum. Bakın denemelere başlayacaksınız. Daha önce başlamış olan arkadaşlarımız ve son 2 ayda denemeleri böyle var ya parçalayacaksınız. Seri denemelere gireceksiniz. Onu mutlaka halletmenizi istiyorum. Ve bakın mesela sizin bu sıralamanız şu anda girmiş olduğunuz bir deneme varsa lütfen moralinizi bozmayın. Daha iyi olacak. Son bir ay bile kalsa ben mükemmel şeyler başaracağım diyerek kendinizi motive etmenizi istiyorum. Bakın motivasyonla ilgili belki 20 tane video paylaştım. Ben hep yanınızdayım. Instagram'dan olsun, burada olsun ya da ne bileyim Twitter hesabından olsun, her yerde size mutlaka yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu şekilde ben size salık veriyorum tavsiyelerimi.
Bu arada değerli dostlarım, eğer ki siz ders çalışma programı, bakın bazı arkadaşlarımız diyor ki hocam ders çalışma programı bana yapabilir misiniz? Vallahi ben özel ders çalışma programı yapamıyorum. Özel koçluk da şu anda yapmıyorum arkadaşlar. Ama Instagram'da Sema Yayan hocamız var. İstiyorsanız ona yazabilirsiniz. O size yardımcı olacaktır. Bakın günlük Türkçe soru çözüm sayımızı en az 30 soru olacak. Onu devam ediyoruz. O sürekli böyle sanki var ya günlük su içme gibi düşünün. Onu öyle devam ettirmenizi istiyorum. Ve tarih, coğrafya, genel kültürü de sakın ihmal etmeyin. Bakın çünkü %30 genel kültür, genel yetenek, %20 eğitim bilimleri değil mi? Bu anlamda ona dikkat etmenizi istiyorum. Ve zaten hani vatandaşlık da zaten 2-3 haftada bitecek olan bir ders. Bu arada güncel bilgiler, ben haftalık video paylaşıyorum. Biraz şu anda ihmal ettim ama sınav gününe kadar size bir sürü güncel bilgiler sorusu paylaşacağım. Bu arada geçen yıl 6 soruda 5 soru tutturmuştuk. Çok güzel olmuştu. İnşallah bu yıl 6'da 6 olur. Öyle bir dileğimiz var. İnşallah olur diyelim. Değerli dostlarım, uzun lafın kısası, siz bu 4 ayda kesinlikle planlı bir şekilde yaklaşım tarzı sergilerseniz bu KPSS'nin hakkından geleceksiniz. İstediğiniz puanı alacaksınız ve atanacaksınız. Ha ben tabii Türkiye'de herkes atanacak diye bir şey maalesef yok şu anda. Herkes atanacak diye bir şey olmuyor. Ha ben takipçilerimden sorumluyum. Ben bir öğretmen olarak sizin başarınıza katkı sunmaya çalışıyorum. Size yardımcı olmaya çalışıyorum. Yorumlar kısmında vakit buldukça sizin sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum. Başarılar diliyorum. Başaracağınıza inanıyorum. Lütfen seneye bugün nerede olduğunuzu düşünerek hareket edin. Bakın ben bu arada böyle bir videoda paylaşmıştım. Seneye bugün neredesiniz gibisinden. Yani seneye bugün bu videonun altına gelin yorumu deyin. Hocam ben geçen sene bu videoyu izlemiştim. Bakın atandım. Böyle hayallerin içerisinde gerçekten olursanız bu sizin motivasyonunuza katkı sağlayacaktır. Ben size güveniyorum. Siz de kendinize güvenin. Ve lütfen hemen şimdi bu videoyu kapattıktan sonra ders başına geçin ve başarı hikayenizi yazın. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere diyorum.